Bu videomuzun konusu Duelist sınıfı Rogue Company üyesi Lancer. Rogue Company hızlı bir oyun ve Lancer gibi tamamen hızı ön planda bir karakterle oynamak çok mantıklı bir fikir. Lancer'ın Quick and Quiet yeteneği hareket hızında geçici bir artış sağlar ve ayak seslerini susturur. Bu yetenek silahınızı ateşlediğinizde devre dışı kalır. Pasif yeteneği ise yuvarlanarak kaçma, yani dodge roll yaptığınızda silahınızın şarjörünü anında yeniler. Güçlü yanlarına bakacak olursak, Lancer'ın pasif yeteneği oyundaki en iyi pasif yeteneklerden birisi. Oyundaki hiçbir silahın şarjör değişim hızı bir dodge roll'dan daha kısa değil. Quick and Quiet yeteneği ile rakiplerinize sessiz ve ani saldırılar yaparak onları şaşırtabilir, avantajı elinize geçirebilirsiniz. Zayıf yönleri ise silahları. 24S oyundaki en yüksek ikinci hasara sahip SMG olmasına karşılık en düşük şarjör kapasitesine sahip. Striker ise otomatik shotgun ve en düşük hasar, menzil ve en uzun yeniden doldurma süresine sahip. Lancer ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Pasif yeteneği inanılmaz ancak onun dışında pek esprisi olan bir karakter değil. Bir sonraki videomuzun konusu Phantom. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
I'm down. Enemies are out of reinforcements.